Arkadaşlar, hayatta bazen sıkıştığımız noktalar olur ve çözüm bulamadığımız, çaresiz kaldığımız anlar olur. Onlardan birisi de hayatımızı dengede tutmakta zorlandığımız anlardır. Nedir bunlar? Ya ilişkilerimizde sürekli ayrılık yaşıyoruzdur ya da hayatımızın dengesini bir türlü tutturamıyoruzdur. Buna biz kendimizi ifade etme şekli diyoruz. Bazen de içimizden gelir, ya benim de şöyle bir hayatı zerafetle karşılayayım. İlişkilerimde böyle daha çok ince ve bir nüans olsun. İlişkilerimde bazen bir frene basayım, bazen böyle bir ince ayarlama olsun deriz. Sorum şu arkadaşlar, deste seç yapıyoruz. Yaşamımda ve ilişkilerimde zerafet. Soruyu soruyorum. Yaşamıma ve ilişkilerime nasıl zerafeti katabilirim? Bilmiyorum. Soracağız. Herkesin yaşamı kendine. Çok sevdiğimiz geleneksel bakla falımız var. Bakla falının ikiz kardeşi <laughs> İskambil falı var. Yüzyıllardır birlikte bakılır. Ve gül tarotumuz var. Fransa'dan hediye. Hadi bakalım. Ve tek boynuzlu atlar da, pire atları da bizim destekçimiz olsun bakalım. Hadi onlara da soralım. Önce baklayla başlıyorum. Baklayı 3 kez atıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Geleneksel olarak böyledir. Hayatıma ve ilişkilerime zerafet katacağım. Söyle bana güzel baklalarım, neler anlatacaksın? Hadi bakalım. Sihirli baklalarım. Ya Hannan, ya Bennan, ya Deyyan, ya Sultan, ya Firavun. Ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, ya Sultan, ya Firavun. Ya Allah, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, ya Sultan, ya Firavun. Bize doğruları anlat. Amin. Hadi bakalım. Arkadaşlar geliyorum. Baklanın atılış şekline. Ya Allah, Bismillah. Hadi bakalım. Subhanallah diyoruz. İsminde M harfi olanlar, E harfi olanlar, T harfi olanlar hayırlı bir telefon alacaksınız. Aslında ikili ilişkilerde fena değilsiniz ama arkadaşlar bazı kere uzaklaşıp gitmeyi bilmiyorsunuz. Bazı kere de diyor ki siz ilişkinin modunu yükseltirken kendi moralinizi yükseltmiyorsunuz. Ya tamam, ilişkim güzel gidiyor, her şey yolunda derken diyor bazı kere de ilişkilerinizde çok fazla samimi oluyorsunuz. Hem arkadaş ilişkilerinde hem aşk ilişkilerinde durmayı bilin, nokta koymayı bilin diyor arkadaşlar. Birlikte aynı yönde ama Farklı çevrelerde gidin diyor. Bazı kere de bakınız arkadaşlar şurada diyor ki bereketle ilgili bir sorununuz var ve harekete geçmen gerekiyor. Çok fazla kendini dinliyorsun. Kendini fazla dinlemek sana böyle zaman kaybettiriyor. Aynı zamanda neşeni kaçırıyor diyor arkadaşlar. Bakla falını seçen sevgili dostum. 19 gün, 19 saat, 19 hafta içerisinde yeni bir kapı açılacağını görüyorum. Aslında zarif birisin, nezaketli birisin. Sadece ailene çok fazla taviz veriyorsun. Aile ortamı sana çok karışıyor. Partnerin ailesi çok karışıyor. Bir de arkadaşlarını çok burnunu sokturuyorsun. Her şeye burnunu sokmasın arkadaşların. Arkadaşlıkta bir yere kadar, dostlukta bir yere kadar arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda bakla falının devamını okuduğumda arkadaşlar, uzun boylu birisiyle daha böyle hafif etine dolgun balık etli, algıları açık bir hanım bir yerde görüşüyorlar. Bunların beraberlikleri şekil alacak ve isminde H harfi, K harfi, U harfi olanlara çok güzel bir dönemeç görüyorum arkadaşlar. Ufuklarınız açılmış, yollarınız açılmış. Bir şeyler bitti derken tekrar başlıyor. Bel ağrılarına lütfen dikkat edin. O da sinir ve stresten kaynaklanıyormuş. Evet, yaşamıma ve ilişkilerime zerafet katmak için ne yapmalıyım? Atıyorum arkadaşlar. Bir kere yaşamında bolluk olduğunun farkına var ve fazlaca insan ilişkilerine girme. Fazla detaya girme. Detaya girdikçe zihninde karışıklık meydana geliyor. Karşıdaki insana kötü bir frekans veriyorsun diyor. Üzücü bir şeyler oluyor diyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu fiziksel bir sorunu çözdüğünüzde pek çok olayın teker teker çözüleceğini görüyorsunuz. Duaya yer vermeniz gerekiyor hayatımızda ve de zerafete yer vermek istiyorsanız arkadaşlar biraz konuşma ve düşüncenizi değiştirmeye ihtiyacınız var. Düşüncenizi değiştirdiğinizde yeni bir takım olaylar açılacak önünüzde diyor arkadaşlar. Bakınız, baş başa kalmaya ihtiyacınız var. Karşıdaki insanın söylemlerini dikkate almaya ihtiyacınız var. Karşıdakine söz hakkı verin diyor. Onu şöyle bir düşünce çemberi içerisine alın ve ona 3 soru sorun. Biraz da böyle kısa ve net sorular sorun. 3 soru sorun peş peşe, ona empati yapın, onu anladığınızı söyleyin, onu sevdiğinizi söyleyin ve onun gözlerinin içine bakın arkadaşlar ve senden başka kimse yok diyebilin. Ve aynı zamanda diyelim aşk ilişkin yok ama sosyal ilişkilerde Bir arada olmak istiyorsunuz. Sosyal arkadaşların onun değerli olduğunu hissettirdiğinde, bakınız burada sarı ve kırmızı yan yana geldi. Aklını mantığını kullanırsan ani başlayan dostluklar, aklını mantığını kullanırsan aniden gelişen aşk ilişkileri olacak ve iki kişinin birbirine bağlanacağını, sen benim başımın tacısın diyeceğini duyar ve görür gibiyim arkadaşlar. Bakla falını seçenlere benden nasihat, karşıdaki kişiye söz hakkı veriniz efendim. Ve bakalım tek boynuzlu atlarımız ne diyor? <laughs> Beklemeye değer. Beklemekten yoruldum. Gelme artık istemem. Sabrınız ödüllendirilecek. Bekleyin arkadaşlar. Sabrınız ödüllendirilecek. Beklemeye değer diyor. Bence de değer. Bence de değer. Ben de <laughs> Baba filmindeki <laughs> Marlon Brando gibi konuşmaya başladım. Beklemeye değer arkadaşlar. Mafya babası beklemeye değer arkadaşlar. Değer arkadaşlar beklemeye. <laughs> Geliyorum bakla falının ikiz kardeşi İskambil falına. Hadi bakalım, hazır mısınız? Beklemekten yoruldum. Gelme artık istemem. Yetiyor şimdi bana sensiz seni düşünmek. Arkadaşlar iletişim kuruyorsunuz. Sizin hayatınıza zerafet katmak istiyorsanız diyor, lisanınızı düzleyeceksiniz. Biraz konuşmanıza, biraz da söylemlerinize dikkat edeceksiniz. Şiirsel bir dille konuşacaksınız. Destansı bir karakter olacaksınız. Nasıl mı olacak? Tabii ki daha çok kitap okuyarak, daha çok diyelim az sözcükle, 2 ya da 3 paragrafla bir yaşamı özetlemekle bunu yapın arkadaşlar. Sözcüklerde detoks diyoruz ona. Ve bunu özellikle Portekizli ve İspanyol yazarlar çok beceriyor arkadaşlar. Yazarın adı aklıma gelmedi ama aşk gibi karanlık, ölüm gibi aydın, ölüm gibi karanlık, aşk gibi aydınlık herhalde kitabın adı. Yazarın adı aklıma gelmedi. O kitabı ben okumuştum. Sözcük detoksu yapıyorum diyordu. Arkadaşlar sözcükleri azaltarak, daha az sözcükle, her gün %10 sözcük azaltsanız, biliyor musunuz? Kendinizi 2 ya da 3 paragrafla ifade edebilirsiniz. Şimdi İngilizceden bir kitap çevriliyor. Bizde arkadaşlar şöyle. Bakınız. Böyle. İngilizceden bir kitap çevriliyor. Bizde böyle.
Orijinal İngilizcesine bakıyorum. Orijinal İngilizcesine bakıyorum. Atıyorum yani atıyorum. Hacimsel olarak bu kadar. Bizim Türkçemizde bu kadar. İngilizler bu kadar yazmış. Çünkü biz çok fazla sözcük kullanıyoruz Türkçe'de. Haberiniz olsun. Sözcük detoksu yapacaksın, daha az konuşacaksın arkadaşım. Daha az konuştuğunda daha güzel iletişim kurduğunu görüyorum. İletişim mutlaka var. Az sözcük kullanmayı deneyeceksin. Az söz, çok düşünce. Çok laf, azıcık düşünce değil arkadaşlar. Ve yeniliklere, değişikliklere hazır ol diyor. Sen yenilik, değişiklik yaptıkça hayatına çok güzellikler gelecek. Ve gerçekten az konuştuğunda, özellikle hanımlar az konuşun. Az konuştuğumuzda karşı cinsle ilişkiniz düzeliyor ve sosyal uyum yerine geliyor. Papağan gibi bir sözü 50 kere tekrar etmekle iş olmuyor. Bakınız burada diyor ki papağan gibi aynı dönüp dolaşıp benzer sözleri kullanırsan karşı cins kaçar gider diyor. Gider arkadaşım, gider. Az konuşacağız. Ve hepsinden önemlisi yeni kapılar açılıyor. Buyur gir içeri diyeceğiz. Ve sihirli atlarımız ne diyor? Meraklılık. Biraz da çok fazla meraklı olmayacaksınız. Hayat akıp giderken arkadaşlar bana ne demeyi bileceksiniz. Ya bana ne falan demeyi bileceksiniz. Ama onu zarafetle diyeceksiniz. Bana ne? Ben akıştayım. Hayat tatlı bir yolculuk. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi geliyorum Gül Tarotu'na, Fransız tarotuna. Haydi bakayım, hazır mısınız? Siz nasıl zerafeti katıyorsunuz hayatınıza? Evet, bakalım neler yapmanız gerekiyor. Gül tarotu ne diyor? Evet, sen zaten zarifsin diyor. <laughs> Sen zaten zarifsin. Biraz daha özgür olduğunda, biraz daha mucizelere inandığında, daha az yakındığında hayat sana gülecek, yeni başlangıçlar yapabileceksin diyor. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Dengeyi tutturuyorsun arkadaşım. Dengeyi tutturuyorsun. Yeni kapılara girmek, yani diyelim bir müzik eğitimi almak, bir dans eğitimi almak, daha çok geniş çevrelere girmek, eğitimli çevrelere girmek sana yeni başlangıçlar getirecek. Hazır ol diyor. Dengeli bir yaşamı oluşturmuşsun. Seni tebrik ediyorum. Artık eskisi geride kaldı. Bir de tartışmalardan uzak dur, dur diyor. Erkeklerin kendine özgü bir yaşamı vardır hanımlar. Küfür içerir, kabalık içerir, tehdit içerir, bilmem ne içerir. Ben sana sorarım öyle mi falan, bana niye baktın, yan baktın, niye baktın lan falan. Erkeklerin arasında çok durmayın hanımlar. Sizin de böyle ne diyeyim, hem zihniniz kirlenir hem de sözcük dağarcığınız kirlenir, küfüre alışırsınız. O yüzden hanımlara diyorum ki <laughs> Fransız tarotunu seçen hanımlara kadın olun, kadın gibi kadın olun. Erkeklere diyorum ki, erkeklere de arkadaşlar söz söylemeyin, yapışın gitsin. Her zaman kavgada ilk vuran kazanır. Erkeklerin de öyle bir dünyası var. Vurun arkadaşlar. Fazla söz değil, böyle yumruklar <laughs> konuşsun.
Onu söyleyebilirim. Yumruk atan erkeğe de çok yakışır arkadaşlar bu arada. Bayılırım. <laughs> Bu kadın ne diyor demeyin, şaka tabii. Yani gerekirse ağzının üstüne yumruk indirin, çalımınızı atıp gidin arkadaşlar. Tek kelime. Ben yaptım mı böyle yaparım işte. Ben hayata imzamı atarım. Budur abi. Tabii kadına atmıyorsunuz. Erkek erkeğe kavga ederken. Arkadaşlar yorulmuşsun, yolunu çizmişsin. Sadece ayak takımı insanları hayatından çıkar, kendiliğinden yola giriyor her şey arkadaşlar. İnşallah umduğunuz gibi bir hayat olur ve hayat yolunu kendiniz çizersiniz. Direksiyon sizin elinizde olur. Kendi elinizde arkadaşlar dengeyi tutturmak, ilham ve dengeyi kiminiz kendi yolunu çizerek, kiminiz de biraz daha az konuşarak becereceksiniz. AstroCanan seviyor sizi. Beğendiyseniz likelayın, abone olun ve yorum kısmına bir emoji bırakın. Arkadaşlar ben normalde bu kadar hızlı konuşan, yorucu bir insan değilim. Ama gençlerimiz izliyor. Onların hızına yetişebilmek için bir <laughs> böyle at yarışı gibi davranıyorum. Yoksa normalde ben çok sakin, soft, böyle az konuşan, sözcük detoksunu hayatına şiar edinmiş bir kadınım. Seviyorum sizi. Beğeni butonuna basın. Yorum kısmına emoji, emoji, emoji. Hoşça kalın. Dostça kalın.